Yüksek mertebede türev nedir? X ve Y'ye göre e, değişimleri hesaplanan ikincil kısmi e, türevli ifadelerdir. Yani türevinin türevi mantığıyla da e, düşünebilirsiniz. Çünkü burada şey delta kare z bölü delta x kare şeklinde bir gösterim söz konusu. Yani Calculus birdeki f'in türevinin türevi mantığıyla aynı olay. Hiçbir fark yok. Yalnızca biz bunu nasıl söyleyelim? dört farklı kombinasyonunu yapabiliyoruz. bire bir yani x'e x, bire iki x'e y, ikiye bir y'ye x, ikiye iki y'ye y şeklinde. Örneklerine bakarız zaten birazdan. Pure second partial derivative dediğimiz olay bu şekilde. Ee, yani düzgün bir şekilde sağlanan ikincil kısmi türev. Yani türevinin türevi. Kısmi türevin kısmi türevi. Doğru bir ifadedir. Pure dediğimizde bire bir veya ikiye iki olabilir. Mix dediğimizde karışık adı üstünde hibrit diye de geçer. ikiye bir veya bire iki, yani hem önce x'in yani x'e göre türevinin alındığı kısmi türevinin, sonra y'nin kısmi türevine göre alındığı, hem de önce y'nin kısmi türevinin alındığı ve sonrasında x'in kısmi türevinin alındığı değerlere göre biz kısmi türevleri adlandırıyoruz. Mix dediğimiz gibi bire iki, ikiye bir, pure dediğimiz ikiye iki, bire bir şeklinde. Four second partial derivatives dört e, ikincil kısmi türev değerini bulunuz demiş. bire bir yapınca hem üç x bölü iki, işte bunun tekrar türevini alacağız. altı x dememiz lazım buraya. Türevin türevi mantığıyla. bire bir, ikiye iki de artık şey olur. dört y küp, işte oradan on iki y kare. Yaptığımız şeyi bir daha yapıyoruz aslına bakarsanız. Yalnızca sırası değişebiliyor veya işte iki tane bir varsa veya iki varsa pure oluyor. ikiye bir veya bire iki ise mixed oluyor diyebiliriz. <clears throat> Şunu varsayalım demiş. Neyi varsayalım? Bilmem kaçıncı sayıdaki e, ikincil kısmi türevi olan bir fonksiyonun farklı sıralamalardaki türevlerini aynı değere eşit olma olasılığı e, söz konusudur demiş.
Eğer bunlar belli bir noktada sürekliyse, işte o P A virgül B virgül Z olayı vardı ya, Z A virgül B veya F A virgül B eşittir Z işte. Oradaki olayda ne diyor? Aynı zamanda F tüm kısmi türevleriyle o n'inci sayıdan az olacak şekilde bir komşuluğu söz konusu, sürekli bir komşuluğu söz konusuysa ikisi de o noktada eşittir. Yani aynı şeyden türevini türevini aldığın zaman e, eşit olduğu durumlar var diyor. İşte nedir? F bir iki x y, F iki bir x y durumunda eğer her ikisi de on iki x kare y küp gibi değere eşitse bu durumda F iki bir, F bir iki, F bir, F iki ve F kendi aralarında x y değerlerine göre süreklidir. Çünkü birbirine eşit çıkıyor yani sonuçta. Her iki değer eşit çıkarsa sürekli olduğunu gösterir. Her bir türev noktasında, tekli türev noktasında ve fonksiyonun kendisinde. iki bir üç bir üç devreye giriyor artık burada. Hani sırayla ne yapmamız gerekiyorsa delta küp W bölü delta x küp gibi bir değer olabilir. bir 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 olursa sonuçta küpünü almamız lazım bir yerde delta'nın değişimin, diğer tarafta da x'in küpünün. Çünkü değişen şey yalnızca x, yalnızca y veya yalnızca z. Hayır, yalnızca y veya yalnızca z değil, yalnızca x değiştiği için x küp şeklinde bir değişim oranının değerini alıyoruz. E'deki gibi bir soru var. Yine meşhur. Güzeldir. E üssünü olduğu gibi yazıp bunun e, y'ye göre mi türevisiymiş? İşte y'ye göre olan türevini katsayı şeklinde yazıp geri kalanını olduğu gibi yazıyoruz. Bir daha aldığımızda yine aynı şeyi yapıyoruz. Bir daha aldığımızda üç aldığımız için bu sefer z'nin katsayısını alıp hesaplıyoruz. E'nin üssü ve E'nin kendisi yapı olarak aynı kalıyor. Yalnızca katsayısı E üssündeki X, Y veya Z bileşenlerin katsayısıyla ilişkili olacak bir şekilde değişiyor. Y dedi işte iki derse Y'ye göre, üç derse Z'ye göre, bir derse X'e göre. Diferansiyellenebilirlik. Yaptığımız şey aynı. Yalnızca noktasal bir analiz yapıyorsak delta, doğrusal değil alan, yani işte alan içindeki herhangi bir noktalar kümesinin toplamından söz edeceksek burada da delta'nın farklı bir sürümü. Ya şöyledir ya da şöyledir gösterimi. Aslında hiçbir fark yok yani. E, diferansiyellenebilirlik dediğimiz konunun Şey, limit tanımından hiçbir farkı yok. Türevin veya türev değişiminin limit tanımından bir farkı yok desek daha doğru olur. İşte böyle bir noktada x sıfır artı delta x, y sıfır artı delta, zaten bunların hepsi fx y'ye eşit olacak. Yani şey yapıyorduk ki işte delta f eşittir f son eksi f ilk yapıyorduk ya işte. Buradaki mevzu bu yani. Sen fxy demek yerine x sıfır artı delta x diyorsun, aslında aynı şey. Sadece değişim oranını bulmak adına ve türevin veya diferansiyellenebilirliğin buradaki adıyla değişim miktarını doğrudan yine söz edecek olursak oranını bulabilmek için. sıfır sıfır noktasında diferansiyellenebilir olduğuna dair bir şey var. Fonksiyon değeri var soru olarak karşımızda. Sırayla işte x'in e, değişip y'nin sabit tutulduğu, y'nin değişip x'in sabit tutulduğu ki burada k, burada h olacak. Değerlere baktığımızda x de sıfır çıkıyor. Böyle bir durumda değişim değerlerinin her ikisi de sıfıra eşit çıkması durumunda limitte bu fonksiyonun totalde bir kısmı bir türevi alınabildiğini, dolayısıyla diferansiyellenebildiğini gösteriyor. Yani kök, yine böyle bir formülümüz var. Kök içerisinde delta x kare artı y kare, orada kök içerisinde x kare artı y kareydi. Normal formülde. Veya işte tek değişkenli olanda da kök içerisinde x kareydi. Şey, eksi b artı eksi kök delta bölü iki, onu karıştırmayalım. O kök bulmada iş görür. Buradaki mesele buna ibaret. Ne squeeze rule yapacak olursak, squeeze teorem yapacak olursak da eğer x'e göre türev alacaksak delta y, y'ye göre türev alacaksak delta x'e göre bir şey yapmamız lazım. Burada bir düzen çekmemiz lazım. Burada y'ye göre mi istemiş? Y'ye göre istediği için bu sefer mutlak delta y'yi sabit tutmak lazım. Bu durumda delta y ile sıfır arasında yer alacak. Burada bahsetmiş olduğu fonksiyon. Delta x'i de küçük eşittir kök içerisinde delta x kare artı delta y kare şeklinde düşünebiliriz ki bu kök içerisinde delta x kareye eşit olacak mutlağı, çünkü bu şekilde çıkıyor zaten. Yani mutlak delta x bölü kök içerisinde delta x kare artı delta y kare küçük eşittir bir olacak. Böyle bir durumda squeeze teoremle zaten yerine koyduğumuzda sıfıra sıfır elde ediyoruz.
Ve buradan limitin sıfır geldiğini görüyoruz. Yani e, yukarıdaki diferansiyellenebilirlik tanımıyla da yapsak, limitin, daha doğrusu türevin limit tanımıyla da yapsak hem x'e göre hem y'ye göre ayrı ayrı, sonucun her ikisinde de sıfır çıktığını, yaklaşmakta olduğumuz değerlerin her ikisinin sıfır olduğunu göz önünde bulundurursak, dolayısıyla da bu fonksiyonun diferansiyellenebilir olduğunu söyleyebiliriz. Yine aynı tipte bir soru. Ayrı ayrı hesaplamak daha akılcı geliyor bana bu formül çünkü çok ağır ve ezber. Hem x'e göre hem y'ye göre ayrı ayrı değişim oranlarını bulup limitlerini eşitleyip, eşitse eğer zaten sürekli olduğunu, diferansiyellenebilir olduğunu gösterir. Burada mesela bire eksi bir gelmiş. İşte sağ, sağdan yaklaşırken bir, soldan yaklaşırken eksi bir olsa gerek değil mi? Tam tersi gibi bir durum söz konusu değil. Devamında diyebiliriz ki soldan yaklaştığında bir, sağdan yaklaştığında eksi bir, yine aynen öyle. Bu durumda diferansiyellenebilir değil. Çünkü böyle bir fonksiyon değerinin x'e göre türevi söz konusu değil.